Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Evimize değil arkadaşlar, başka yere hoş geldiniz. Bungalova hoş geldiniz diyelim. Arkadaşlar, biz Samsun'a geldik. Gülle hoş geldiniz de kanalımıza. Birkaç günlük böyle kaçamak yapalım dedik arkadaşlar. Bungalova geldik. Bungalov kiraladık Samsun'dan. Böyle küçük bir eğlenme yeri yaptık yani. Dedik ondan eğlencelerimizi size de gösterelim dedik. Biz daha <laughs>
<laughs> Babam girdi, dayanamadı.
Biz daha yerleşmedik arkadaşlar. Biz geldik hemen. Daha üstümüzü başımızı falan çıkarmadık. Ee, biz size şöyle çekim yapayım. Ondan sonra biz de böyle döküp saçalım. Biz de havuza atlayalım istedik sizinle. Burası böyle kocaman bir şeyi var. Ee, bahçesi var.
Buradan geliyorsunuz.
Aynen güzel kocaman bir Aynen kocaman bir havuzu var.
Şöyle bir bahçe karşılıyor.
Şurada havuzu var.
Sonra buradan böyle geldiğiniz zaman havuzumuz var.
Şezlongları var.
<laughs> Babaya. Burada ev.
Şuraya böyle çardak yapmışlar. Masa koymuşlar.
Evet. Oturma grubu yapmışlar buraya.
Aynen çar üstü, üstü kapalı çardak olmuş ki böyle güneşten.
Ki şöyle oturalım diye.
Ha, havuzun kenarında böyle orada sıkılınca burada oturun diye.
Şunları evden getirdiydik de. <laughs>
Onları şey yaptık. Şapkalarımızı, güneş kremlerimizi aldık geldik. Güllü'yle şimdi oraya denize gireceğiz. Dur, şimdi ben takayım.
Üç tane şapka aldık. Bir böyle aldık. Bir tanesi halamın üstündeki gibi.
Böyle şapkalar aldık. Değil mi Güllü?
<laughs> Güzel oldu.
<laughs> Onu da verelim mi Sinema? Güllü nasıl acaba? Onun böyle arkası şey.
Bunu da ben takayım bari.
Şey yapmışlar. Buraya şey koymuşlar, neydi?
Şömine.
Şömine koymuşlar, mangallık. Böyle akşamları mangal yapılsın, böyle misafirlerim şey yapsın diye.
Her şeyleri de var. Biz getirmedik bunları.
Her şeylerini düşünerek çok güzel koymuşlar. Akşam ondan ateş yakabilirsiniz diye koymuşlar. Yani bebeği olanlara masa bile koymuşlar yani. Çocuklu aileleri bile düşünmüşler.
Evet.
Bizde bir tane salıncağımız var. Güllü gel burada da sallan.
Gel bin hadi.
Gel Güllü.
<laughs> Utanma utanma. <laughs>
Böyle bir tane salıncak koymuşlar. Değil mi Güllü? Gel mi?
Burada otur sen. Oyna. <laughs>
Güllü'yü Güllü'yü eğlendirmeye geldik. Güllü değil mi Güllü? Bebeği götürmüşler orada yüzecek. Ama bir şey yavaş. Buraya böyle iki tane de şezlong koymuşlar.
Yok düşmez. Heh.
Abine doğru. Evet. İçeri de girelim hadi.
<laughs> Hı.
Bak içerisi serinmiş.
Klimayı açtı ya baba.
Evet. Arkadaşlar içeride klimamız da var. Şunu da çıkarayım. Şöyle. Ee, şuraya klimayı koymuşlar. Böyle üçgen evlerden arkadaşlar.
Böyle kapıdan girdiğimiz zaman küçük bir e, koltuk koymuşlar.
Bungalov. Aynen koltuk koymuşlar.
Şöyle geldiğimiz zaman.
Böyle perdeyi koymuşlar ki böyle karanlıkta yatmak isterseniz diye mesela. Burayı böyle kapatma amaçlı perdeyi de koymuşlar.
Evet.
Karanlıkta uyuyanlar için.
Yine burada masası şey var.
Evet. Şurada işte bir tane televizyonu var.
Böyle.
Elektrik süpürgesi bile var.
Hı hı.
<laughs> İşte bu kapıdan girdiğiniz zaman da böyle küçük bir mutfağı var. Yemek masası var. Valla masası bizim evdekinden güzelmiş.
Eşyaları var.
Aynen. E, mutfakta olması gereken her şey var arkadaşlar. Ee, tüpünü koymuşlar, işte yağını koymuşlar, tuzunu koymuşlar, şekerini koymuşlar. Yani mutfakta olması gereken her şey var. İşte bunları var, kahve makinesi var, çayı var, şekeri var. Yani sizler evden gelirken hiçbir şey getirmenize gerek yok.
Bunların hepsi burada.
Bütün malzemeleri böyle güzelce koymuşlar. Her şekilde de böyle temizlik, hijyen açısından da gerçekten çok güzel. Burada bir mini buzdolabı var. Biz getirdiklerimizi koyduk işte şimdilik böyle. Biz birkaç gün burada tatil yapacağız arkadaşlar. Şurası da banyo. Banyosu da böyle.
Küçük bir banyosu var.
Aslında küçük de değil, bayağı var. Yani duşakabini bile var yani.
Yani küçük değil. Evet.
Hani lavabosu, saç kurutma makinesi, havluları, işte peçetesi.
Bakalım ne var. Ha, şampuan bile koymuşlar.
Aynen. Yani olması gereken her şey var açıkçası şu an burada. Her şey.
Anne bak saç kremi varmış. Sen bana aldırmamıştın.
Şampuan aldım mı saç kremini unuttum.
<laughs>
Sıcak suyu duyuyor. Şofbeni de var yani.
Evet.
Bayağı her şey var ya. Kaşığı, çatalı, bıçağı, yemek masası. <laughs>
Şuradan yukarı çıkılıyor.
Bir evde olması gereken her şey var.
Ay ben buradan korkuyorum ya.
Hadi burayı da durdur. Buradan yukarı çıkalım. Ne oldu?
Ya biraz değişik burası ya. Ben tırsıyorum buradan.
Anam ben korkuyorum şu an buradan.
Şunlar düşecek gibi. Sağlam değil gibiler. Ay çok sıcak burası.
Sağlam olmasa yapmazlar kızım.
E tabii ki.
Tabii benim şu an yükseklik korkum var. Ben burada yatmam.
Burası çok sıcak. Bize de balon koymuşlar. <laughs>
Anam çıktım.
Gel. Anne dikkat et.
Yatağa koyduklarına göre taşıyordur ya. <laughs> Korkmayalım. Burada da böyle çift kişilik bir tane yatak koymuşlar arkadaşlar. Bir de şöyle tek kişilik katlanabilir sünger koymuşlar.
Şunların üstüne koyuyorlarmış galiba.
Ee, yere falan yatak açabilirsiniz. Mesela biriniz balkonda koltukta yatarsanız biriniz de yatak, yatakta yatacaksınız.
Evet.
O yüzden de dört kişilik alınacak şekilde kapasiteli güzel bir yer yapmışlar arkadaşlar.
<laughs> Hadi in bakalım.
Da burası sıcak, evet.
Çok sıcak hem de bu taraf.
Buradan bakışta da böyle. Bak babam gözükür orada karşı havuzda değil mi? Biz, biz onların havuzunu görmüyoruz mesela. Onlar da bizi görmez.
Bakayım.
Evet. Arkadaşlar burası da böyle. Şimdi aşağı inelim. Biraz böyle dökülelim, saçılalım. Kapat videoyu, elbiselerini dalak da.
Yüzdün mü?
Şeyde simit de yapılmadı arkadaşlar. Şey simit takacağız.
Şey, e, kolluklarından halam yapamadı. Şurada boğulup durdu. Yani şey yapamadı, yüzemedi. Babam şimdi gitti onun için şey aldı. Neydi? Simit.
Simit, simit aldı geldi.
Şamyen almaya gitti.
He.
Şamyen. <laughs>
Kaç aldın? Parasını alacağım.
Yüzebildin mi? Yüzemedi ki.
Biraz boğuldu, boğuldu, durdu, boğuldu, boğuldu, durdu.
Havuz çok güzel bu arada. Yok, annemi göstermiyorum. Annem müsait değil. Yüzüyorduk hep birlikte. Heh.
He, arkadaşlarına bir şey diyor Güllü. Ne diyor?
Heh, söyle.
Ne diyor de bir şeyler diyor size.
Yüzemedin mi?
Kalk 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 bakayım.
Heh.
Dolaptan birer çikolata. <laughs> Arkadaşlar acıktık. Suda birazcık yüzdük yüzdük. <laughs> Değil mi Güllü? Suyun içinde bayağı bir güzel oynadık. Dedik acıktık, bir şeyler hazırlayalım da böyle hemen ben şey yapmıştım evden gelirken arkadaşlar. Malzemelerimizi getirmiştim. Ee, zeytin, peynir, domates, Allah ne verdiyse hepsinden koydum da. Şimdi böyle çayla falan içeceğiz.
Evet. Al bunu buraya koyalım. Hı. Şu sütümüz.
Şimdilik böyle atıştırmalık olarak böyle. Bu tabaklarımız bu. Valla Çorum'un sıcağından arkadaşlar o kadar bunalmıştık, o kadar darlanmıştık ki bu Samsun'daki tatil bize gerçekten çok iyi gelecek değil mi Güllü? Böyle biraz enerjik olalım, biraz hava değişikliği olsun. Kaç zamandır, uzun zamandır o kadar bunaldık, o kadar daralmıştım ki sıcaklardan, şeylerden, sağdan soldan.
Farklılık oldu bizim için.
Bu, bu tatil bize çok iyi gelecek. Psikolojik olarak da çok iyi gelecek. Hmm, nasıl diyeyim? Şey olarak da iyi olacak ya. <laughs> Manevi, maddi manevi olarak da iyi gelecek yani bize bu.
Samsun'dan, Çorum'dan, yakın illerden gelmek isteyen herkes buralara gelebilirler arkadaşlar. Gerçekten de mekan olarak güzel bir yer. Yani her şey dolu dolu, hiçbir eksiğin yok. Böyle kendin ailenle güzel bir vakit geçiriyorsun. Deniz de şuraya çok yakın arkadaşlar. Yürüme on dakika bir mesafede hemen böyle yürüyerek denizin kenarına gidebilirsiniz yani.
Evet, bunun bu tarafı deniz.
Aynen. Denize de, denize de girmek isterseniz oraya da gidebilirsiniz. Bizler çok fazla kalabalık ortamları sevmediğimiz için denize gitmek istemedim ben. Dedim böyle bir iki günlüğüne işte bize iyi gelsin, değişiklik olsun diye. Sinem gün geçen gün arkadaşlar şey yapmıştı. Ee, bir Instagram sayfasında işte buranın sayfasını takip ediyormuş. İşte Çorum'dan da bir tane bir bayan çekiliş yapmışlar buranın şeyin adına. Ee, Sinem çekilişe girdi. Çekilişe işte gire girince bir günlüğüne hediye veriyorlarmış işte burada konaklama hediyesi. Ondan sonra oradan da bu arkadaşa Çorum'dan da teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Ee, Sinem orada girdi. Sinem çekilişi kazandı. Nasıl kazandı bilmiyorum. Şansı yaver gitti Sinem'in. Değil mi Sinem?
<laughs> Evet. Ya bir çekilişe girdik. Bir şansımı deneyeyim dedim.
Hı hı.
Sonra kazandım. Ee, bir günlük e, tatilde.
Sonra he, bizimle işte çekilişten sonra bizimle iletişime geçtiler. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz dediler.
Evet.
Biz de şey yapalım dedik. O zaman hem bir günlüğüne gitmeyelim. O kadar yolu gideceğiz madem öyle kazandım. İki günde biz kendimiz ayarlayalım dedik.
Evet.
Böyle onun bahanesi oldu yani birazcık aslında bizim buraya gelmemiz.
Aynen öyle oldu. İlk biz de üç gün kalalım dedik hani hediyeyle birlikte.
Aynen. O şekilde değerlen, aynen o şekilde değerlendirmek istedik burayı da.
Buradayız. Çarşambaya kadar buradayız inşallah. Evet.
Samsun'dan gelmek isteyen, yakın illerden gelmek isteyenler gerçekten de gönül rahatlığıyla ailesiyle vakit geçirmeye gelebilirler.
Evet. Güzel bir yermiş. Biz çok beğendik burayı.
Hmm, aynen biz çok beğendik. Teşekkür ederiz.
Babam da halama e, simit almaya gitmişti. O da çok büyük oldu.
Hmm.
Yeniden değiştirmeye gitti. O kadar yolu geri gitti babam. Şu an bekliyoruz babamı.
Biz kolluk almıştık suyun içinde.
Aha, bunları almıştık.
Oynuyor, kurtarır diye kolluğu kurtaramadı.
Evet.
Ee, şey yapamadı, korktu, panik yaptı, giremedi. Sonra babası şey yaptı, gitti abisi bir tane daha aldı geldi de. O da büyük oldu, bu sefer çocuk simidi alacağız.
Evet, çok büyük oldu. Şimdi de çocuk simiti alalım dedik. Ee, rahat yüzsün diye.
Ee, aynen.
O babamı bekliyoruz bir anda.
Aynen ben de işte kahvaltılıkları falan çıkardım da böyle birkaç bir şey atıştıralım. Ee,
Bir de müsait değiliz. O yüzden kendimize göstermiyoruz. Arkadan şey yapıyoruz. Konuşuyoruz. Aynı yeri gösterip duruyorum.
<laughs>
<laughs>
aynen. Hadi oturalım.
Hadi gel.
Şimdilik gösteririz arkadaşlar bölüm bölüm. Açılabiliyor muyum şöyle?
Aldın mı? Bak almış. <laughs>
Ya kafana geçir bir git de
Gel bakalım.
Heh. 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 İndir indir. Ha, bu denize daha rahat girer. Havuzda.
Aynen tam oldu gördün mü?
Tamam. Bak çok güzel oldu.
Aynen şimdi çok güzel oldu.
Şimdi böyle daha rahat yüzeceksin. Yemek yiyelim mi de? Değil mi? Güzel oldu. <laughs>
Hadi gel biz ekmek arası bir şeyler yapalım dedik.
Bu sefer oldu baba, tamam. <laughs>
Arkadaşlar. Akşam oldu. Sizi de böyle böyle menümüze de böyle dahil etmek istedim. Hep birlikte tatil yapalım sizinle. <laughs> Aklınızı helal edin. Böyle her şeyi çekiyor falan demeyin. Sizle birlikte böyle geldik. Sizle birlikte bu videomuzu başlattık burada Samsun'da tatilimizi. Birlikte de böyle anılarımızı küçük küçük olsa da sizinle böyle vloglar halinde çekelim istiyorum. Akşam oldu. Saat kaç oldu bilmiyorum şu anda. Acıktık. Bütün gündür böyle havuzda ee, yorulduk, oynadık, zıpladık derken, değil mi Güllü? Çok yorulmuşuz değil mi?
Uyudunuz bile.
Biraz dinlenmişiz, uyumuşuz aynen. Biraz yattık, biraz havuzdan sonra şey yaptık, acıkmışız. Dedik böyle bir şeyler yiyelim, sonra da bir çay demleyelim. Böyle dışarıya koyalım masada, sandalyede bir yemeğimizi, karnımızı doyuralım da dedik. Şimdi şey yaptım. Eşim dışarıdan alayım geleyim dedi de yemek. Dedim gerek yok, şimdi burada böyle birlikte yapalım yiyelim de. Yarın da dışarıdan yeriz zaten dedim. Zaten buranın sabah kahvaltısında kahvaltıya dahil fiyatları da zaten arkadaşlar buranın. Kahvaltısını yarın onlar verecek bize. Ee, akşamına da dışarıda gezer dolaşır Samsun'da bir yerde karnımızı doyururuz zaten de. Bugün dedim bir yere hiçbir yere gitmeyelim, zaten yoldan geldik. Bir, bir de yorulduk <laughs> burada bayağı bir. Dedim ben şey yaptım. Gelirken makarna falan domates salatalık getirmiştim ben. Acıkırız falan diye böyle ekmek arası yaparız diye. Şimdi zaten burada da bütün teşkilatlar varmış. Ben de gittim bir paket makarna pişirdim. Gel.
Benim şarjlar nerede?
Evin kliması bile var arkadaşlar. İçeri mesela dışarı sıcak olsa bile hemen ısınıyor, şey yapıyor, serinliyor.
Nereye şarjı?
Telefonun şarjı bitiyor.
Ee, çantadadır.
Çanta nerede?
Yukarıda.
Yukarı nerede? Burada.
<laughs> Şarj aletleri çantalardadır.
Benimki yanımda da sizinkini bilmiyorum. Hayır, orada yok.
Şeye koymuştum.
Orada yok. Orası benim.
İlaç çantam nerede? İlaç çantanın içindeydi.
Doğru.
İlaç çantasını getirdim ya, onun içindeydi galiba.
Camdan gözükürsün.
Yok, görünmüyorum.
Hatta makarnayı alınca da arkadaşlar şey yapmışım, neydi? Salça getirmeyi unutmuşum. Ben de yumurtalı makarna yaptım. Aç, aç baksana göster.
Makarnamız bu.
Sen kendin değil mi?
Olur olur, indir baba onu da.
İndir şarj aletlerini takarız telefonlarımıza.
Benim orada var.
Getir getir, anneminkini de takalım.
Böyle birkaç gün, bir gün kendimiz dışarıdan yeriz. Bir gün kendimiz burada dışarıda mangallık yeri var arkadaşlar. Bir gün kendimiz mangal yakarız. Öyle öyle kendi çapımızda tatil yapmış oluruz ailecek. Bugünkü menümüzde böyle makarna, salata, karpuz. Allah ne verdiyse olsun. <laughs>
Bak orada priz var.
Tatile de gitti, yemek beni buldu. Değil mi kocacığım?
Ama siz istediniz. Yeter ki tatil olsun. Yemeği ben yaparım dediniz.
Aynen, sorun değil.
Girecek misin baba bir daha? He?
He?
Bir daha girecek misin?
Evet geleceğim.
<laughs>
Klima mı açtınız?
Evet, sıcak ya, bunalıyorum. Hadi bunlar giderken götürün. Dur buna yağ da koyayım da birazcık. Giderken tabaklarınızı alın.
Yıkadım mı?
Peçete de getirmiştik biz sanki. Nerede peçetemiz? Burada vardı bir rulo peçete. Güllü gelirken bir tane rulo peçeteye getirir misin?
Aa, bunu mu?
Ya burada da olabilir.
Var mıymış?
Ha burada.
Tamam gel gel getirme. Gel Güllü gel. Bir paket makarna yaptım size. Kaşıklayın.
Biz bugün niye su içmedik?
<laughs> Bilmiyorum ki.
Ben de diyorum içtim ya diyorum havuzu.
He?
<laughs> Havuzu içtik ya.
Suda değil mi? Şey oldu bayağı. Otur Güllü sen de. Hadi bakalım sandalyeni çevir.
Kavurma doğrayacağım dedim mi?
Tamam, bunu doğramadım. Doğrayayım mı? Hı? Menümüz böyle arkadaşlar. Açık havada böyle. Çok güzel. Gerçekten burada ne yersen tatlı gelir açık havada. Sanki böyle köydeymişiz gibi. Farklı bir yere gelmişiz gibi.
Flaşı açacağım da telefon şarjı bitiyor, açılmıyor.
Arkadaşlar bugünlük böyle videomuz olsun. Ee, yarın inşallah vlog çekebilirsem yayınlarım. Bugünlük bundan idare edin. <laughs> Hakkınızı da helal edin. Biz de şimdi karnımızı doyuralım. Çay demleyelim, burada oturalım, vakit geçirelim derken böyle gider. Başka videolarımızda görüşürüz inşallah. Görüşürüz de Güllü.
Ha.
Biz havuza yüzelim biraz daha, değil mi?
Ha. Ha.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Ben öbürlerini kesiyorum.